Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ne yapacağız arkadaşlar? Olağanüstü şeyler yapacağız. Şu kamerayı bir küçülteyim arkadaşlar. Ne yapacağız? Düşünün bakalım, ev yapacağız arkadaşlar. Evim birazcık dandikti. Bir de başka bir hesap bulup köy bulacağız arkadaşlar. Köy bulup demirci, ben İnternetten araştırdığıma göre arkadaşlar hayatta kalma modunda bir köy bulursak onun demircisinde arkadaşlar ne varmış? Böyle bir tane sandık varmış. Sandığın altında da tam 7 blok böyle elmas blok varmış arkadaşlar. 7 blok yani 7 blok elmas blok demek arkadaşlar 72 tane falan elmas demek ya da 64 tane elmas demek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bugün tahmin ettiyseniz kulaklık şey yapıyorum arkadaşlar. Güzel bir kulaklık. Hadi girsene abi ya. Android Clip deyip duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bari oyunum açılsın arkadaşlar. Ondan sonra videoya giriş yapacağım arkadaşlar. Videoyu şimdilik durduruyorum. Ondan sonra giriş yapacağım. Arkadaşlar sonunda Minecraft yazısını gördüm ve sevindim arkadaşlar. Girdi. Minecraft'a girmesi için tam bir saniye uğraştım arkadaşlar. Bir saniye çok büyük bir sayıdır arkadaşlar. Biri küçümsemeyin arkadaşlar. Bir bakmışsınız bir olmuş. Bire iki bakmışsınız iki olmuş. Aa dur, karakterim. Karakterim niye öyle oldun? Dur çarpıya basayım da şurada. Ha, karakterim hangisi? He. Tamam. Karakterim benim şunun olması lazım. Bakın arkadaşlar. Ha, maske falan taktırdım karakterime. Arkadaşlar bakın ekranımı sallıyorum. Şimdi yeni dünya oluştur kısmına bir giriyoruz arkadaşlar. Yeni dünya oluştura basıyoruz. Şurada hayatta kalma modu olsun. Zorluk normal olsun. Dünyamızın adında abici, abucuk gubucuk bir şey koyayım arkadaşlar. Bakın şöyle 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 şöyle. Heh, tamam, bana koydum böyle arkadaşlar. Ve oluştura basıyoruz. Evet. Dünyamıza giriyor arkadaşlar. Dünyaya girerken arkadaşlar bana like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dünyamıza giriyor şu an. Dünyamıza giriyor arkadaşlar şu an. Ama arkadaşlar bakın devam etti ya. Tamam.
Arkadaşlar ben videoyu ne yapacağım? Durdurmayacağım canım. Videoyu arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu hemen bakın. Bakın şuradan durdurun arkadaşlar. Hemen durdurmaya tıklayınız. Bilgisayardan, telefondan, tabletinizden izliyorsanız arkadaşlar aşağı inin. Berke'nin oyun kanalı yazın arkadaşlar YouTube'a. Oradan da zaten çıkacaktır. Onun üstüne tıklayın. B yazısının üstüne tıklayın arkadaşlar. Ama yeşil olması lazım. Yeşilimsi bir renk. Arkadaşlar böyle gri de olabilir. Böyle grimsi bir şey. Ona tıklayın arkadaşlar. Onu tıkladığınız zaman abone oluyorsunuz arkadaşlar. Abone ol tuşuna zaten abone ol tuşu kırmızı bir şey. Ormanlı bir yerde doğduk. Bunlardan ne lan? O karpuzmuş. Karpuzmuş bunlar. Tamam karpuzmuş aynen. Şöyle gidiyoruz. Bu ne? Ne bu lan bunlar? Abi Minecraft'ta yeni şeyler geliyor. Ben bunları bilmiyorum. Ekilmelik bir şey mi lan acaba? Ya ekilmelik bir şey değil. Dokundum da olmadı ama. Arkadaşlar şimdi Minecraft'ta bakalım. Bir köy bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Anam niye düştüm lan ben? Hadi haydi haydi hızlı yüzebilirsin koçum. Bak zombiler mombiler gelirse arkamdan çıldırırım bak. Arkadaşlar ben 2 saniye videoyu durdurup geliyorum, şaka şaka. Arkadaşlar çünkü çok yavaş yüzüyoruz. Niye karakterim yavaşlamış? Haydi bakalım. Heh. Ana abi ya. Keşke yanımda su olaydı abi. Neden diyorsanız onun üstüne dökerdik. Nether'a giderdik arkadaşlar. Nether'a giderdik. Nether'a giderdik. Nether'da da Blaze'i öldürüp Blaze çubuğu elde ederdik. Blaze çubuğundan da Blaze tuzu elde ederdik. Blaze çubuğu tuzu pardon. Ondan da arkadaşlar Enderman öldürüp arkadaşlar End gözü yapardık. Ondan sonra da arkadaşlar o End portalının şeyini yapardık. Sonra onu böyle atardık. Sonra onu takip ederdik. Böyle şey olurdu arkadaşlar. Haydi. Ben niye hep böyle ormanlı yerler? Aa bambu. Ne bu lan ağaç? Aa, bambu. Arkadaşlar şunu Kesil. Oo, kesildi. Ver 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 bambulara. Şeker kamışı değildir ya. Şeker kamışı böyle olmaz. Şeker kamışından şeker yaparız. Bundan şeker yapılmıyor herhalde. Bakalım. Aynen bambu. Bambu arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ı seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Ya biz en iyisi köy aramayak ya. Şuradan bir ağaç kesek. Ne yapak? Bir oyun, Minecraft oyuncusu gibi arkadaşlar. Şey yapalım. Şu ekranı büyüteyim. Heh. Tamam, bir crafting table yapalım. Ondan sonra kılıç mılıç kazma mazma plan bir şeyler yaparız arkadaşlar. Ondan sonra da köy bulmamıza bakarız arkadaşlar. Köy buluruz. Köy buluruz, ne ederiz? Evet. Evet, hadi kırıl kırıl. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapalım. Heh. Şuraya koyalım odunlarımızı. Şöyle şöyle alalım arkadaşlar. Şuradan da bir kameraya çekeyim de şöyle. Şuraya bir girelim. Şuradan çubuk alalım. Çubuk alalım. Şu, nerede? Heh, tamam. Şu crafting table'dan yapabiliyoruz yani. Abi crafting table yapmayı unuttum. Crafting table yapmayı unutuyordum. Kafa gitti. Tamam, gir bakalım şuraya. Şuraya koyalım ya. Hatta kamerayı ben şu tarafa koyayım arkadaşlar. Şu taraftan da ne yapayım arkadaşlar? Şimdi kılıç mılıç yapacaktık ya. Yapacaktık. Evet, kılıç yapalım. Hayır, balta. Balta, aynen balta. Kılıcı sonra yaparız zaten. Şuradan. Arkadaşlar kamera görüntüm gitti. Görüntüm gitti. Tamam, açtım gene. Tamam. Şey olmadı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kamera görüntümün açılmış olması lazım. Ah tamam, şimdi açılacaktır arkadaşlar. Bakın aynen açıldı. Açıldı kanki. Şimdi arkadaşlar şunu kırıp köy bulalım. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Köy bulup tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Köy bulduğumda ya da köy bulamadığımda arkadaşlar şey yapacağız. Ne yapacağız? Köy bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu 2 dakikalığına durduruyorum ve geri geri. Arkadaşlar tamam, uğraştım ben. Ben uğraşmam bu kadar arkadaşlar. Köy bulamadım. Eyvallah deriz. Eyvallah diyorum arkadaşlar. Biz de bu bölümde köy bulmayalım arkadaşlar. Videoyu şimdi bitirmiyorum hocam hemen.
Ben sana bunu mu yap dedim oğlum? Ben sana böyle mi yap derim? Neyse madene düşmemiz iyi oldu. Şu kazmamızı alalım ve şuradan birazcık taş kazak. Taş kazalım, taş kazalım, taş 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 kazalım, taş. Birazcık taş kazalım ki fırın yapalım arkadaşlar. Fırınlar güzeldir. Fırınlar. Arkadaşlar kısa bir video istiyorsanız like atın arkadaşlar. Uzun videolar istiyorsanız da gene like atın arkadaşlar. Like atmanız hem önemli arkadaşlar. Abone olun da aboneniz zaten like'tan daha değerli arkadaşlar benim için. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Şuradan şöyle nereden çıkacağım ya? Ya niye madene düşürdün oğlum beni? Niye? Yani amacın neydi ki senin? Amacın neydi yani? Şuradan şöyle. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum. Videoyu şimdi durduruyorum. Arkadaşlar tamam, çıkmayı başardım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Fırın yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi fırın yapıyoruz şuradan. Şuraya şeyimi koydum arkadaşlar. Şuradan fırın yapar. Şuradan şu ocak. Ha, ocak işte ocak. Fırın ocak her neyse işte. Bakalım. Tamam işte. Şöyle arkadaşlar girdi çıktı hesabı. Şuraya ne yapıyoruz? Karpuz pişirebiliyoruz mu ya? Karpuz. Dayı karpuz pişirelim. Karpuz sonuç nedir? Karpuz. Yok ya, bir şey pişirilmiyor. Hayvan kesip hayvan keselim arkadaşlar. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Orada bir koyun gördüm sanki ben. Koyun muydu? Ha? Aa, aynen koyun. Koyun herhalde. Durun arkadaşlar, çok ters oldu kameranın yere. Koyun arkadaşlar. Koyun. İnek mi koyun mu anlamadım. Koyun da buldum. Gel. Hadi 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 hadi. İnşallah koy. Pondo. Panda. Gel. Kaçarsan kaç lan. Kaçamazsın benden. Al lan.
Arkadaşlar pandalara saygılı olmayalım. Çünkü pandalar bir bakmışsınız sizi gebertir arkadaşlar pandalar. Gerçek hayatta sakın pandaya vurmayı dene. Oo papan, papa, papa. Papanın teki. Papan. Benimle misin oğlum? Oo, tüy çıktı. Her şeyi öldürüyorum. Arkadaşlar şu modu şey yapalım ya. Ayarlara gir. Şuradan akşam oluyor arkadaşlar. Bu bölümlük bir hile yapalım arkadaşlar. Her bölümdür zaten hile yapıyoruz. Üye kısmına girelim. Şuradan operatöre girelim. Tamam. Tamamdır. Şuradan da şöyle yapalım. Tamam, şuradan zaten açıldı. Saat. Saat. Gündüz olsun arkadaşlar. Şimdi şuradan ne vardı ya? Bakın bakalım. Çok böyle bir ormanlı yerde şey yaptı ya. Ana! Şeyimin yerini... Aa! Buradaymış ya. Creeper. Sen geleceksin. Creeper manyak herif gel. Gel lan adam, sen gel lan. Gel. Aa! Patlama patlama sakın. Patlama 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 patlama. Arkadaşlar. Aa, inek inek. Aradığım zaman bulamam. Aramadığım zaman da bulurum he. Tamam. İnek gel. Gel gel. Sen bir vur. Sen bir öl. Sen lan. Ölsene lan. Heh. Sen gel bir. Tek vuruş ölmüyor. Etini al. Bizim için eti önemlidir. Et, et, et. Şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Her zamanki dediğim şey. Etleri pişiremiyoruz. Etleri pişiremiyoruz. Arkadaşlar tamam, bu bölümlükte bu kadar. Oklusu zombisi mi olur ya? Neyse arkadaşlar, bu bölümle bu kadar olsun arkadaşlar. Beni 20 abone yapın. O da vlog gelecek. Hatta 20 abone olmadan o da vlog. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Kim vuruyor? Arkadaşlar tamam, bu bölümlükte bu kadar olsun. Kapatıyorum ve videoyu. Bay bay.